Toprak slime oynuyor.
Evet.
Toprak slime'ı kim yaptı? Kendin mi yaptın bu kadar büyük?
Minel'le beraber yaptık.
Oo, çok güzel slime'ınız. Papıt Adam size bakıyor çocuklar. Papıt Adam da geldi. Papıt Adam gel çocuklarla slime oyna.
İnanmıyorum. Minel önüne dön.
Tıraş köpeği sıkabilirsin bize.
<gasps> Tıraş köpüğü mü sıksın?
Evet.
Hadi sık tıraş köpüğü Papıt Adam. Oo.
Bıy bıy bıy.
Ne yapıyor? Ne yapıyor Papıt Adam? <laughs> Papıt Adam'a ne yaptın Minel? <laughs> Tıraş köpüğü mü sürdün üstüne? <laughs> Papıt Adam sen de slime'lanman lazım. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü ya?
Papıt Adam da Minel'e yapacak. İnanmıyorum Minel. Ne yaptı sana? Ay toprağa da yaptı. <laughs> Görürsün sen Papıt Adam.
Şimdi sen görürsün.
Ay ay.
<laughs>
Kaç Papıt Adam kaç kaç kaç.